Well, let's cross to London now to talk to showbiz reporter Neil Sean.
Londra'ya geçiyor ve eğlence dünyasının ünlü muhabiri Neil Sean'la görüşüyoruz.
Thanks for joining us. I can't help thinking, Neil, that there's a lot of hypocrisy at the moment.
Neil, şu an yaşanan ikiyüzlülük hakkında düşünmeden edemiyorum.
Now that she's dead, everyone's hailing Amy Winehouse's undeniable talent.
Amy öldüğünden beri herkes onun yadsınamaz yeteneklerinden dem vuruyor.
Yet for years, the tabloids ghoulishly feasted off her chaotic lifestyle and self-destruction.
Ancak yakın zamanda tüm manşetler onun kendini mahvetmesinden ve korkunç yaşam stilinden bahsediyordu.
Well, you're spot on. I mean, I think what's really interesting is the swift turnaround.
Evet, üstüne bastın.
And if you recall, say, 2-3 years ago, a tabloid newspaper had a big picture of Amy looking the worse for wear, with the headline, "Please someone save her."
Burada asıl ilginç olan, dediğini biraz açarsam, birkaç yıl önce tanınmış bir gazetenin manşetinde Amy'nin resminin üzerinde lütfen biri bu kızı kurtarsın yazıyordu. Ve o an size daha ne kadar açık olunabilir ki diye düşündürüyordu.
And you're thinking, well, what other message do you need to put out there? But suddenly now, when she's been compared to legends like, Billie Holiday, Edith Piaf, things like that.
Ama aniden tema birden değişti. Şimdi o Billie Holiday, Edith Piaf gibi efsanelerle bir anılıyor. Ve ben bu durumda bir dakika diye durun demek istiyorum.
And I do kind of think, well, hang on a minute. A lot of you people have earned a very good living from this unfortunate young lady.
Çoğunuz bu talihsiz genç kızın üzerinden büyük miktarlar kazandınız ve belki de şu sıralar bir sonraki kurbanlarını seçmekle meşguller.
And so consequently, maybe they're actually wondering now who the next person is they could look towards, because obviously people love a victim.
Çünkü halk mağdurları seviyor.
Bu tip şeyler basın dünyasında sıklıkla karşılaştığımız durumlar ve tabii onun çoğu hayranı da korunmasız gençlerden oluşuyor.
Well, there are certainly plenty of those around in tabloid world. And of course, a lot of her fan base are vulnerable teenagers, and these are the people who are looking up to this drinking drugs lifestyle.
Belki de alkolizm ve uyuşturucuyla geçecek bir hayata özeniyorlar.
You just need to take a look at the tributes outside her house, not just flowers, but cigarettes and vodka.
Amy'nin evinin çevresine bakalım mesela, orada sadece çiçekler yok, aynı zamanda vodka şişeleri ve sigara da bırakılmış.
Amy herself kind of encouraged the tabloid tack.
Amy basının atağını cesaretlendiren bir kişi. Bu yüzden insanların şimdiki tavırlarına, yani bahçeye ilginç hediyeler bırakmalarına pek şaşırmıyorum.
So I'm not too surprised that people now, are outside of her house leaving these rather strange gifts. The gifts, in effect, that actually killed her.
O hediyeler sonucu Amy öldü. Genelde Marilyn Monroe ya da daha eski 20'lere gidersek Rudolph Valentino hayatını kaybettiğinde insanlar ağladı ve çiçekler bırakıp mumlar yaktı.
Mostly when legends like Marilyn Monroe or going way back to the 20s, Rudolph Valentino, people just cried and actually left sentiments of flowers and candles.
Amy'de böyle olmuyor. İlginç tabii.
Not with this lady. Very strange.
Müzik dünyasında uyuşturucuların hep bir yeri olmuştur.
Well, drugs, of course, have always been around in pop music.
Ama şimdiki fark acaba artık bunların YouTube gibi her yerde çıkması mı?
But the difference now, Neil, is that it's much more in your face, if you like, with the tabloids, with YouTube.
Bu da problemin bir parçası olabilir mi dersin?
Is that part of the problem, do you think?
We now have, or we now live in a more sort of accessible media world.
Şu an yaşadığımız düzende her şeye, her yayına çok daha kolay erişebiliyoruz.
People know exactly what to do. Remember, somebody can film any celebrity misbehaving instantly on their BlackBerry or mobile, whatever they've got, and whack that onto YouTube or any social networking site.
Hatırlayın, dileyen herkes artık bir ünlüyü kötü bir şeyler söylerken cep telefonundan kayda alabiliyor ve anında YouTube'da yayınlayabiliyor. Tabi dediğimiz gibi bu kötü davranış biçimi ihtişam kazanıyor, kurbanlar çıkıyor.
And then consequently, their bad behavior can be glamorized. My real sort of thoughts go out to her parents, because Mitch and Janice did really try their best.
Ama asıl düşüncem Amy'nin ebeveynleri Mitch ve Janis'in gerçekten ellerinden gelenin en iyisini yaptıkları.
They're just normal parents with a daughter who became an international star who couldn't really cope with the level of fame.
Onlar uluslararası yıldız haline gelen ve bunca şöhreti kaldıramayan ve hayatın karanlık yüzüyle erken yaşta tanışan bir kızları olan normal ebeveynlerdi.
And I think more interestingly, was attracted to the darker side of the underworld and people who exploited her.
There's much talk, Neil, about Amy Winehouse joining the so-called 27 Club, these troubled music stars who lived fast and died young, aged 27.
Amy Winehouse 27 yaşında hayatını kaybeden çoğu pop yıldızı gibi aynı yaştaydı ve bir anlamda 27'ler kulübüne dahil oldu. Pop kültüründe böylesi trajik öyküler birazcık romantikleştiriliyor mu?
It's almost like this sort of tragic end is romanticized in pop culture.
Do you know, one thing that Amy said to me, I think, would be around about 2004, just after her first album, and she made some comment in the interview about how, we were talking about what becomes a legend most, if you like, why do people get remembered and others don't?
Amy'nin bana söylediği bir şey var biliyor musunuz? Sanırım 2004 yılı civarıydı. İlk albümünün başarılı çıkışından sonra bir söyleşideydik ve röportajda sizi neyin efsaneleştireceği üzerine konuşuyorduk.
And she actually said, I don't think I'll make old bones.
Bilirsiniz neden bazıları hatırlanırken diğerleri unutulur. O da bana yaşlanacağını düşünmediğini söyledi.
And I thought it was a rather strange thing for a young girl to say, a very strange sort of quip.
Ve bu benim küçük bir kızdan duymayı beklemediğim bir cevaptı.
But I don't necessarily believe that Amy herself wanted to join this alleged club.
Ama kesinlikle Amy'nin bu kulübe dahil olmak adına ölümü seçmediğini, durumun talihsiz bir tesadüf olduğunu düşünüyorum.
I do think it's an unfortunate situation that many of these stars died at such a young age.
Ve bunun planlanmış olduğuna inanmıyorum. Bence o bir yamaçtan kayıyordu ve sadece duramadı.
I don't think that was what she set out to do. I do kind of think that she was down a path that even she couldn't stop.
All right, well, Amy Winehouse's death is a tragic waste in so many respects.
Evet, Amy Winehouse'un ölümü çoğuları için trajik bir hikaye. Bize katıldığın için Neil Sean'a teşekkür ederiz.
Thanks for giving us your insight, Neil Sean. It's good to talk to you.
Pleasure.
Sizinle konuşmak çok hoştu.
We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to.